Ha.
Sana yemin ederim gerçek sandım.
<laughs>
Yemin ediyorum sana bak.
Tamam, sus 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 sus.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Video başlamadan önce like atıp abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Evet, kaydetmeye başladık. Sen yine çek abi.
Kimi çekelim alttan, sen seç abi kurbanı.
Yo sen seç. Arkadaşlar şimdi trollüyoruz.
Kurbanımız kim olsun?
Şimdi benim sesimi arkadaşlar çok benzetiyor. Önceki yayınlarda da çok benzetiyorlardı ama şimdi artık böyle fazla benzeten olmuyor ama Oyun Portal. Yani Oyun Portal'daki şeyin ismi neydi lan? Selim miydi?
Selim galiba.
Aa, Selim abinin sesine çok benziyorlar.
Çekiyorum bir tane kurban abi.
Şimdi arkadaşları trolleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım olacak mı?
Çekiyorum.
Channel.
Alo.
Taklacı hoş geldin.
Selim abi bak, TS3'te mikrofonunu düzeltmek istiyorsan o ayarlara giriyorsun.
Hoş bulduk.
Settings'te gördün değil mi? Hah, o ayarı yap.
Gör, gördüm, gördüm. Dur bakayım.
Alışırsın alışırsın.
Artık buradayız ya. Artık burada videoları çekeceğiz. Şimdi ismin ne senin? Mert mi?
Evet.
Oyun portalı takip ediyor musun?
Evet.
Bizim en büyük sloganımız ne?
User joined your channel.
Sayın Cihan.
Bir saniye kardeşim.
Taklacı King.
Taklacı. Eyvallah. Şöyle bir yarışma yapıyoruz.
Taklaya geleceksin.
Şöyle bir yarışma yapıyoruz kardeşim. En son videomuzun ismini hemen hızlı bir şekilde söylersen bana seni diğer takla videosunda seninle beraber çekeceğiz. Hemen hızlı bir saniye. 5 saniyen var. En son videomuzu söyle.
Bir saniye abi.
5, 4, 3, 2, 1. Taklaya geldin kardeşim.
Modern ev.
Taklaya gel.
Modern.
Geçti.
Abi tam moderni gördüm.
Geçti.
User was kicked out of your channel.
Yolla. <laughs> Oldu mu lan? Bence oluyor.
Güzel, güzel.
Yazan var mı da?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Çekiyorum.
Ama gülmeyeceksiniz.
3 2 1.
Bekle bekle.
Dur dur. Ha.
Sana yemin ederim gerçek sandım.
<laughs>
Yemin ediyorum sana bak.
Tamam, sus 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 sus.
Çek.
User was moved to your channel.
Abi bak, orada settings'e giriyorsun, tamam mı?
Evet.
Capture kısmında sürekli açık tutma ayarları var mikrofonu. Ona getirdiğin zaman hallet, yani sürekli konuşmuş falan olursun.
Tamamdır takla. İnşallah taklaya gelmeyiz artık. Yağız hoş geldin kardeşim.
Taklaya gelmesin abi.
Hoş bulduk abi.
Yağız'cığım şöyle bir yarışmamız var şimdi. Şu anda videoyu da hala çekiyoruz şu anda. Çekiliş yapıyorum Yağız'cığım. En son takla videosunu bana hızlı bir şekilde söylersen diğer oyun videosunda benle beraber olabilirsin Yağız'cığım.
User joined your channel.
10 saniyen var Yağız. 10, 9, 8, 7,
9.
<clears throat>
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ark videosu değil miydi?
Yağız'cığım taklaya geldim be kardeşim.
User was kicked out of your channel.
<laughs> Oğlum bir cevap versin lan, bir dur bir dur bir cevap versin.
Biz de böyle usta.
<laughs> Dur çek.
Çekiyorum, birini çekiyorum.
Harun sen de destekle beni, ben oyun portalım tamam mı? Selim abiyim.
Tamam.
Hadi.
User was moved to your channel. User joined your channel.
Selim abi. Kimi çektiniz amına koyayım?
Bak abi, settings'ten ayarlıyorsun, tamam mı? Settings'te capture'a gel.
Yalnız bana burada küfür edilmiyor dediler. O yüzden biliyorsunuz arkadaşlar.
Ya kusura bakma Harun abi, küfür etme. Harun.
Normal küfür mü ediyorum ben?
Harun. Bak abi, settings'te options'tan ayarlayabilirsin mikrofonun sesini falan.
Tamam kardeşim. Kimi çektik şimdi? Şimdiki yarışmacımız kim?
Değişik diye bir arkadaşı çektim abi.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk da şu an gerçek oyun portalında.
Evet.
Sence?
Ciddi misin?
Yarışmada şu an bak, videoda.
Ne yarışması? Ben direkt yani çek dedim hiç.
User joined your channel.
Kardeşim
Bir dakika bir dakika.
User was moved out of your channel. User joined your channel.
şimdi şöyle bir yarışmamız var.
User joined your channel.
Ama böyle böyle konuşmamıştık arkadaşlar.
User joined your channel.
Bak abi, şimdi oyun
Değişik. User joined your channel.
Selim abi.
portalın odasını doldurmayın abi.
Bakın şimdi hepiniz
Selim abi, Selim abi.
Arkadaşlar.
gelmeyin. Gelmeyin bakın.
Selim abi.
User was moved out of your
Abi
Selim abi.
channel.
adam videoda bakın, herkes bir
Selim abi.
User was moved out of your channel.
sessiz olsun.
Selim abi. Selim abi nasılsın?
Efendim. Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
O abi çok
User joined your channel.
Abi bugün taklaya geleceğiz mi?
mutlu oldum şu an.
User was moved out of your channel.
Arkadaşlar
Taklaya geleceğiz mi?
Allah taklaya getirtmişsin kardeşim.
odada bir sessiz olalım.
Taklacılar tekrardan söylüyorum. Şimdi yeni bir video yapacağız.
User joined your channel.
Onunla ilgili en son attığım videoyu değişik sana soruyorum kardeşim. Şu an yarışmacı olan sensin. En son attığım videoyu bana 5 saniye içinde 5, 4,
User joined your channel.
Abi Allah belamı versin bilmiyorum ya.
3, 2, 1.
User joined your channel.
Kardeşim maalesef taklaya geldin. Görüşmek üzere.
User in your channel was kicked from the server.
Bana özelden yazıyor ki gerçek mi kanka, troll falan diyor, değil mi ama?
Kim yazıyor?
Oo değişik bak.
<laughs>
Bak oku. Oku, alttan yazdım.
Oğlum ben trollendim lan, düşün artık ama.
Çekiyorum birisini daha. Ama herkes sussun aga.
Çek.
Susun da adamın sesi
Gençler
Ha bak bak
karışmasın.
destekleyin ama beni, tamam mı?
bak bak. Biz yukarıda çıkalım sonradan gelelim bize. Oha oyun portal falan diyor.
Tamam, tek ağızda herkes aynı
Aynen.
User left your channel.
ağızdan konuşmasın yalnız.
User left your channel.
Aynen.
Adamın sesi videoya çekiyor adam bak. Çekiyorum.